Depresyondaki bir kişi bize ilk defa başvurduğunda önce bir klinik görüşme yapılır. Bu klinik görüşmeyle depresyonun hangi psikiyatrik rahatsızlıklarla ilişkili olabileceğine dair detaylı bir değerlendirme gerekir. Bu tedavinin devamı süreci için çok önemlidir. Neler yapabiliriz? Nöropsikolojik testler isteyebiliriz, kantitatif E E G isteyebiliriz. Kişinin yaşı ileri ise beyin görüntüleme tekniklerinden faydalanabiliriz. Kan biyokimyasını değerlendirmek gene önemlidir. De, bazı depresif belirtiler başka fiziksel hastalıklar, işte hipotiroidi, vitamin eksiklikleri gibi diğer rahatsızlıklarla karışabilir. Ee, ve tedavinin geri bildiriminde de bu e, istediğimiz tetkiklerden, testlerden e, tekrardan değerlendirmek için, ilerlemeyi, gelişmeyi görmek için faydalanabiliriz. Örneğin kantitatif E E G testinde depresyon için alfa dalgaları e, önemli bir belirteçtir. Bu tedavide e, başlangıçta çektiğimiz kantitatif E E G'yi süreç içinde takip edersek iyileşmeyi, değişmeyi görebiliriz. Böylece doğru mu yapıyoruz, yanlış mı yapıyoruz, depresyon gerçekten beyin kimyası anlamında değişiyor mu, iyileşiyor mu? Bunu anlayabiliriz.